Yüreğinde hakkın özlemini taşıyanlarda her sene ayrı bir heyecan belirir bu vakitler yaklaştığında. Binlercesi, yüz binlercesi dökülür yollara, vadilere. Rengarenk insan seli doldurur şehirlerin en yücesini. Ey Allah'ım! Senin rızan için geldik. Hakikat meydanında merhamet eyle tüm gönüllere. Onu bizlere kolaylaştır ve onu kabul buyur. Geldik yeniden huzuruna lebbeyk nidalarıyla. Nihayete erdi hasretimiz. Kutsal beldeye, Mekke'ye kavuşmanın heyecanıyla arındı ruhlarımız. İhrama bürünmüş bembeyaz halimizle. Hac Yolunda programı Diyanet TV'de.